Abi bizim işimiz bittiyse pakete geçelim mi?
Onlara gerek varsa teslim aldı bile gelen tabii
Daha
Şey,
Senden sonra kimse
Yok yok, sendekiler var ya. Yani.
Yapabilirsem yapacağım.
Mama, mama verir misiniz? Mama
Niye?
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak pandeminin ilk günlerinden bu yana vatandaşlarımıza 20 bine yakın El Bebek Gül Bebek paketi dağıttık. Bu paketlerimizin içeriğinde bir adet şampuanımız, bir adet ıslak mendilimiz, bir adet pişik kremimiz, bir adet çocuk bezimiz ve bir adet mamamız mevcut. Biz bunların sunumunu yaparken de vatandaşlarımızın daha sonrasında kullanabilecekleri bir bez çanta ile vatandaşlarımıza veriyoruz. Biz El Bebek Gül Bebek paketimizi belli bir periyottan sonra düzenli hale getirdik. Vatandaşlarımız başvurularını Teksin, Mersin üzerinden yapıyorlar ve biz bu vatandaşlarımıza 6-12 ay arası çocukları olan vatandaşlarımıza 6 ay boyunca periyodik olarak evlerine ulaştırıyoruz. Asgari ücret ve asgari ücretin altında geliri olan vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Teksin Mersin'den vatandaşlarımız ilgili evraklarını yüklüyorlar. Çocuklarının, bebeklerinin nüfus cüzdanlarını ve gelirlerini beyan eden belgeleri yüklüyorlar. Biz bunları kaydediyoruz ve sistemimizde periyodik olarak 6 aydan 12 aya kadar düzenli bir şekilde 6 ay evlerine götürüyoruz, teslim ediyoruz vatandaşlarımıza. Özellikle bu ürünlerin fiyatlarının arttığı, zamlandığı bu günlerde vatandaşlarımızın Teksin'den yaptığı başvurular değerli hale geliyor bizler için. Biz de en kısa sürede vatandaşlarımıza ulaştırarak bu zor günlerde vatandaşlarımızın her zaman yanında olduğumuzu gösteriyoruz.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Başkanımızın selamı var. El Bebek Gül Bebek paketi getirdik size.
Selam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, çok şükür. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler. Bebeğimizin adı neydi?
Evin çalış.
Evet. Merhaba, nasılsın?
Eşim asgari ücrete çalışıyor. Nasıl işte zorla geçiniyoruz vallahi. Bir tüp olmuş 65, 165 milyon. Yani yetiştiremiyoruz. Çocuk, iki tane çocuk var. Biri birinci sınıfa gidiyor. Bir de bu bezler, mama, kıyafet. Zorla geçiniyoruz, hastalık. Mamalar da pahalı, bezler öyle olsun, ıslak mendil olsun yani bayağı bir pahalı yani. İyi geldi bize. Yani bir nefes alabildik. Sağ olun, teşekkür ettik.
Merhaba, iyi günler. Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımızın selamı var. El Bebek Gül Bebek paketi getirdik. Güle güle kullanın.
Bizi zorluyor tabii. Zorlamaya başladı. Hani bir yandan bez, mama. Tabii 3 tane çocuk daha var. Onlar da okula gidiyorlar. İşte bunlar bizi çok zorlamaya başladı ama işte Başkan Vahap Bey böyle bir kampanya yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizi rahatlattı yani. Gerçek anlamda rahatladık yani. Her şey pahalı. Geçinmekte çok zorlanıyoruz, evet. Hani mama bizi en çok zorlayan da mama zaten. Hani paketin içinde mamanın olması da bizi çok daha rahatlattı aslında. Hani mama 2 günde bir almak zorundayız. 60 milyon oldu fiyatı. Hatta 65 bazı yerlerde. 2 günde bir 65 milyon vermek zor yani.
Merhaba, Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımızın selamı var.
Teşekkür ederiz. Mama fiyatları aşırı derecede belimizi büktü bizim. Yani bu pandemi sürecinde aşırı derecede çok zorlandık. Sağ olsun Vahap Seçer destekte çıktı kampanyasıyla. Yani bize çok büyük destek de oldu. Hani çok fazla, aşırı derecede çok fazla gideri oluyor. Sadece mamasıydı, şampuanıydı, ıslak mendiliydi, kıyafet konusunda her şeyle çok aşırı derecede yük. Bu bayağı bir sarsıntımız oldu bizim bütçe konusunda. Minnoşum. Gel bakalım.